Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdoğan Bedir. Bugün sizinle birkaç tane ürün inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bu devir bir ürün almadan önce internetten bunların daha önce kullanmış kişilerin videolarını izliyoruz. Umarım bu ürün incelemesi de sizin işinize yarar. Çok fazla konuşmadan hemen videoya geçeceğim. Yalnız videoyu izlemeden önce abone olup beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdi bugün inceleyeceğimiz ürünlerden bir tanesi Polo Smart marka LED göstergeli dijital termos. İkinci ürün ise Polo Smart marka gimbal. Bunu da birazdan inceleyeceğiz. Üçüncü ürün ise bu arkamda görmüş olduğunuz ringlight dediğimiz daha kaliteli videolar, fotoğraflar çekebilmemiz için 18 inçlik. Bunu da birazdan kutu açılışını yapacağız hep birlikte. Hadi o zaman onlara geçelim. Ürünümüz Polo Smart On The Go LED göstergeli dijital termos. Paslanmaz çelik, iç hazne 500 ml, yarım litre, uzunluğu 23 santim, genişliği 6.5 santim. Termos kapağında da ısı derecesini görebilirsiniz diyor. Şimdi kutuyu açalım. Tek parça halinde çıkıyor zaten. Kutunun içinde herhangi bir şey yok. Termosumuz bu şekilde. Dışarıdan içecek almak istemeyen, hassasiyeti olan kişiler için aslında gayet kullanışlı olabilir. Ürünün burada bir filtresi de var sanırım. Evet. Aslında güzel düşünülmüş. 8 saate kadar sıcak tutma, 16 saate kadar da soğuk tutma özelliği varmış. Batarya kapasitesi şarj edilemez. Ortalama pil ömrü 1 yıl. 1 yıl boyunca pilini değiştirmenize gerek kalmaz diye söylenmiş. Bu da ürünün üst kapağı. Dijital ekran burası oluyor sanırım. Nasıl çalıştığını içine su koyduktan sonra, sıvı koyduktan sonra herhalde bakacağız. Şurada bir bunları sökmek o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar ya. Hiçbir üründe şunları bırakmam. Burada bir gösterge paneli var demek ki. Aa, açıldı. Aa, anladım. Şuraya dokununca sanırım burayla temas eden sıvıya bakın ateş ölçer olarak da kullanılabilir aslında bu. <laughs> Doğru ölçüyorsa. Buraya koyduğunuz an görmüş olduğunuz gibi. Ürün gayet şık ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. Filtresi sayesinde bunun içinde çay bile yapılabilir açıkçası. Yani ben beğendim. Birazdan deneyeceğim. O zaman hadi ikinci ürüne geçelim. Polo Smart marka bir gimbal. Bu gimbal'ın hemen kutusunu açıp içeriklerine bakıyoruz. Evet, kutumuz bu şekilde çıktı. Yine içinde kullanma kılavuzları, garanti belgesi.
Arkadaşlar bu arada bu ürünü sadece gimbal olarak değil, aynı zamanda selfie çubuğu olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz tripod olarak da kullanabilirsiniz. Bu yüzden hoşuma gitti. Ürün kutudan bu şekilde çıkıyor. Burada minik bir kumandası var. Burada kablosu. Görmüş olduğunuz gibi pili var. Ürünün kullanma talimatını mutlaka okuyun arkadaşlar. Hassas bir ürün çünkü. Ürünü bahsettiğim gibi hem tripod olarak hem selfie çubuğu olarak. Şimdi şöyle ben açacağım. Açıldıktan sonraki halini göstereceğim size. Bu şekilde neredeyse yarım metre uzunluğa da çıkabiliyor. Böyle olması çok hoşuma gitti. Tercih etme sebeplerinden bir tanesiydi bu. Aynı zamanda bahsetmiş olduğum gibi selfie çubuğu olarak da kullanabilirsiniz. Kumandası da aynı şekilde kumandayla video veya fotoğraf çekimini başlatabiliyorsunuz. Şimdi bu ürünü de baktıktan sonra ring light'ımıza geçiyoruz. Işığımıza geçiyoruz. Bu da burada kendisi. Şimdi son ürünümüze geldik. Ring light'ımızı şimdi kutu açılışını yapacağız. Ürün 18 inç bahsetmiş olduğum gibi. Hemen şurada bir tane ışık tutamağı var. Tripodu var. 2.1 santime kadar da yükselebiliyor bu tripod. Arkadaşlar Torch Dimik marka bir ürün. Özelliklerini de buradan göstereyim size. Bu arada ayrıca şöyle bir özelliği de var. Kameranızı veya telefonunuzu aynı anda çekim esnasında şarj edebilme özelliği var burada. USB girişiyle. Bataryalı değil, direkt elektrikle çalışan bir ürün. Bataryası yok. Şimdi 3 farklı rengi var. Gün ışığı, beyaz ışık ve sarı ışık şeklinde. Bu öndeki tuşları dokunmatik. Açma, kapama, renk yüksekliğini, alçaklığını ayarlıyorsunuz bunlardan. Burada da modunu değiştiriyorsunuz. Dokunmatik ürün. İçinden de 3 tane farklı çekim alanı yapmanız için telefon tutacağı veya kamera tutacağı şurada 3 farklı bağlantı noktası var. Şimdi birazdan bunları yerleştirip size göstereceğim. Burada da kablosu var zaten. Şimdi ben ürünü kurup hemen bir deneme yapalım sizinle. Evet arkadaşlar, ürünün kurulumunu tamamladık. Şimdi ışıkları kapatıp bir de öyle deneyeceğiz. Şimdi ürünümüzü açalım.
Wow. Şimdi buradaki tuşlardan, alttaki dokunmatik tuşlardan ışığın şiddetini ve modunu değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ürünün ışığını birazcık kısalım. Dokunmatikten kısıyoruz. Bayağı bir derecesi düşüyor yani. Buradan modunu değiştiriyoruz. Şimdi beyaz ışığa geçti. Gün ışığına ve sarı ışığa geçiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.